Şimdi düşünün, bu kadar çok peygamberlerin necat buldukları bir gün Aşure günü, ama Hazreti Hüseyin'e gelince mesele, Hazreti Hüseyin'e gelince işin içerisine ne karışıyor? Hüzün karışıyor. Aslında ne oluyor? Yezid kendi eylemleriyle ve o dönemin Yezidleşen diğer unsurları, diğer özneleri, Yezidleşenler. Ne var? Mesela Hazreti Hüseyin'i davet ettiği halde ona sahip çıkmayan Küfe halkı, Persler var. O dönemin bir takım zalim Emevileri var. Hazreti Hüseyin'in katledilmesine göz yuman, Hazreti Hüseyin'in kanının akıtılmasına seyirci kalan bir takım münafıklar, o dönemin zalimleri var. Dolayısıyla onlar ne yapıyorlar? Kirletiyorlar. Yani bizim zihinlerimizde Aşure günü böyle mübarek bir gün, böyle bir necat günü olmasına rağmen hüzün gününe inkılap ediyor Hazreti Hüseyin'in şehit olmasıyla beraber. Hep bunu hatırlarız ya, mesela Ashab-ı Bedr içerisinde bir rivayete göre 4, bir rivayete göre 5 tane adı Yezid olan sahabe efendimiz var. Yezid zaten ziyadeleşmek, artmak anlamına gelen bir fiil. Ama Yezid'le beraber zulmün artmasına dönüyor. Zulmün şiddetlenmesine dönüyor ve Yezid'le beraber o isim de kirleniyor. Bakın isim kirleniyor. Yani Yezid ismi anlamı çok güzel bir isim olmasına rağmen isim müsemma ilişkisi üzerinden öyle kirli bir isim oluyor ki ne Aleviler ne Sünniler o ismi bir daha çocuklarına asla vermiyorlar. Ve ne oluyor? İşte mekanı kirletiyor, zamanı kirletiyor eylemleriyle insanlar. Ve bugün de zamanı kirletiyorlar. Efendim diyelim ki biz işte bir darbe tiyatrosu oynandı ve zamanı kirletti insanlar. Zihinler hep o zamana dönüyor. Zihinler hep o zamana dönüyor ve hep o zaman dilimi işte kan dökülen bir iktidarlarını güçlendirmek için kan döken, can yakan, binlerce insana zulmeden bir iktidarın zulümlerinin başlangıç noktası olarak bir tarih. İşte o tarih ne oluyor? Bir Kerbela tarihi oluyor. Sizin için, sizin zihinlerinizde öyle cereyan ediyor. Aylar sizin için de Muharrem'e dönüyor. Irmaklar Revan Nehri'ne dönüyor. Zamanı kirletiyor insanlar, zamanı ve mekanı da kirletiyorlar. Zihinsel olarak siz diyelim ki Kerbela denildiğinde aklınıza bakın Kerbela bir yerin adı normalde, öyle değil mi?
Ama zihninizde çeharbelaya dönüşüyor. Çeharbela dört taraftan asimetrik bela. Asimetrik bela. Normalde bir mevkinin adı olması gereken o yer sizin zihninizde asimetrik bir belanın insanın üzerine sükun ettiği bir mekan haline geliyor. Zaman kirleniyor, isimler kirleniyor, mekan kirleniyor zihninizde. İşte bütün bunlar hüzün olarak kalbinize iniyor. Siz de ne diyorsunuz? Alvar İmamı Lütfü Efendi gibi bugün mah-ı Muharrem'dir, muhibbi hanedan ağlar, bugün eyyam-ı matemdir, bugün ab-ı revan ağlar diyorsunuz. Muhibbi hanedan, Ehl-i Beyt aşıkları. Allah bizi de onlardan eylesin. Şimdi geldiğimiz noktada aslında Kerbela'nın bize hatırlatması gereken çok önemli bir şey var. Alevisiyle, Sünnisiyle biz Ehl-i Beyt aşıkları olmak zorundayız. Bu bizim için bir vecibe. Ehl-i Beyt. Çünkü Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellemin hadisi şerifi var, öyle değil mi? Size iki şey bırakıyorum, onlara tutunursanız selamette kalırsınız diyor Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem. Birisi Kur'an, birisi sünnetim diyor. Sonra başka bir hadis-i şerifinde de birisi Kur'an, birisi ehli beytimdir diyor. Ayet-i kerimede de diyor ki Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem, ben diyor size risalet vazifem karşılığında sizden bir ücret beklemiyorum, ehli beytime meveddet bekliyorum diyor. Bu ehli beytime meveddet bekliyorum tercümesi Bediüzzaman Hazretlerine ait. O meveddet vüd kökünden geliyor. Yani muhabbet bekliyorum. Hatta muhabbetin ötesinde kalbi alaka bekliyorum, aşk bekliyorum, itaat bekliyorum. Ehl-i Beyt. Ama dikkat edin, Efendimizin soyundan bile gelse, Efendimiz hadis-i şerifinde iki şey bırakıyorum, biri sünnetim, birisi Kur'an. İki şey bırakıyorum, birisi Ehl-i Beyt, birisi Kur'an diyor ya. Farkındaysanız Efendimiz sünnetle Ehl-i Beyt'i eşleştiriyor. Yani eğer birisi Efendimizin soyundan bile gelse, Efendimizin sünnetiyle amel etmiyorsa biz ona Ehl-i Beyt demiyoruz. Efendimizin sünnetini ihya etmek onun davası değilse ona biz Ehl-i Beyt demiyoruz. Bediüzzaman Hazretleri ne diyordu? Hayatını ve her şeyini sünnet-i seniyyenin ihyası uğruna feda etmeye hazır, feda eden birisi olarak tanımlıyordu Üstad kendini. Hayatını ve her şeyini. Dolayısıyla ne yapıyoruz değerli dostlar? Biz Ehl-i Beyt aşkıyla kalbimizi imar etmeye çalışıyoruz, mamur etmeye çalışıyoruz, ihya etmeye çalışıyoruz Ehl-i Beyt aşkıyla. Çünkü Efendimizin Ehl-i Beyti o birinci derecede Ehl-i Beyt olan Hazreti Hasan ve Hüseyin, onun soyundan gelenler.
Onun soyundan gelenler hep ne olmuşlar? Asırlar boyunca dinin ihyası vazifesini ifa etmişler. Bakın Hasani olanlara da bakın, Hüseyni olanlara da bakın. Hazreti Hasan'ın soyundan gelen, Hazreti Hüseyin'in soyundan gelenlere bakın. Asırlar boyunca o büyük kametler, o mücedditler, o mukarrebin, ebrar ufkuna bakın. Hep o ruhu görüyorsunuz. Kimlerde görüyorsunuz bunu? Abdülkadir Geylani'lerde görüyorsunuz, Hasan Şazeli'lerde görüyorsunuz, Ahmet Bedevi'lerde, Ahmet Rifai'lerde, Bediüzzamanlar'da, Hoca Efendi'de görüyorsunuz. Hoca Efendi hem Hasani'dir hem de Hüseyni'dir. Hoca Efendi'nin soyu hem Hazreti Hasan'a hem de Hazreti Hüseyin'e çıkar. Üstadımız da Ehl-i Beyt'tendir malumunuz. Ve dolayısıyla bakın ne yapıyorlar? Biz onlara tutunarak, onların eteğine tutunarak şu asrın Yezidleri karşısında ayakta durmaya çalışıyoruz. Onların eteğine tutunarak asrın Yezidleri karşısında dini mübini İslam'ı tutup ayağa kaldırmaya çalışıyoruz. Efendimizin bu bize emaneti, onları sevmek, Ehl-i Beyt'i sevmek. Düşünün, biz El Kulubud Dariya'da Cafer-i Sadık Hazretleri'nin dualarıyla Allah'a iltica ederken, İmam Zeynül Abidin Hazretleri'nin dualarıyla Allah'a iltica ederken aslında o Ehl-i Beyt muhabbetini de kalbimizde yeşertmeye çalışıyoruz. Cafer-i Sadık Hazretleri'nin o öyle muhteşem duaları, İmam Zeynül Abidin Hazretleri'nin Sahife-i Seccadiye diye müstakil yayınlanmış duaları var. O da büyük bir külliyat teşkil ediyor. Hayatını adeta dua ikliminde geçirmiş İmam Zeynül Abidin Hazretleri. Öyle derin, öyle güzel duaları var ki. Ve işte o yoldan gelenler, o silsileyi takip edenler bize kazandırdıkları şeyler. Biz de ne yapıyoruz? Diyelim ki işte oruç tuttuk Muharrem ayında. Tabii bu arada şunu da hatırlatayım. Biz yine bir Muharrem çetelesi hazırlıyoruz sevgili Muhlise ile. Bugün paylaşacağız inşallah. Teala. O çetelede işte Muharrem oruçları var. Yani en asgari bir gün, Aşure günü orucu, başarabilenler için 9, 10, 11. günler oruç. Ama hani bundan daha ötesini yapabilenler için birinden itibaren, Muharrem'in birinden itibaren başlayan oruçlar. Tabii çok zor oruçlar bunlar. Başarabilenler, onlara helal olsun demek lazım, onları başarabilenlere. Şimdi bunları yapıyoruz ama bir yönüyle de şunu yapmamız gerekiyor. Ne yapacaktık? Ehl-i Beyt muhabbetini kalbimizde yeşertmek, değil mi bu? Ehl-i Beyt aşkını kalbimizde yeşertmek. Bu çok önemli bizim için. Çünkü biz salatu selam getirirken hep ve ala alihi deyip Efendimizin ailesini de kastederek söylüyoruz.
Ve ala alihi, al, aile manasına geliyor malumunuz. Hep ona salatu selam gönderirken Efendimiz'e ailesine de salatu selam gönderiyoruz. O zaman şunu da yapmamız lazım. Ehl-i Beyt aşkını kalbimizde yeşertmek için Muharrem ayı içerisinde Efendimizin ailesiyle beraber ona salatu selam gönderdiğimiz o salatu selamları çoğaltmamız lazım. Ne yapacağız biz? Diyelim ki Delail-i Nur, Üstad'ın Bediuzzaman Hazretleri'nin Efendimiz'e salatu selamları topladığı Delail-i Nur duasıyla diyelim ki salatu selam getireceğiz. Ya da malumunuz El Kulüb-ü Daria'nın içerisinde çok fazla salatu selam var. Muhteşem salatu selamlar var. Bir de Hoca Efendi'nin Salat-ı Camia başlığı altında kendi salatu selamı var. O El Kulüb-ü Daria'nın sonuna eklenmiş Hoca Efendi'nin dualarının en başında Salat-ı Camia başlığı altında bir salatu selam var. Muhteşem bir salatu selam o. Çünkü en baştan itibaren peygamberlerin, Kur'an-ı Kerim'de adı geçen peygamberlerin isimlerini sayıyoruz. Mukarrabin meleklerin isimlerini sayıyoruz. Ondan sonra geliyoruz Hulefai Raşidin efendilerimize, Efendimizin soyuna, Ali Beytine, ezvacına, kızlarına, hepsine salatü selamlar getiriyoruz. İsimlerini de zikrederek salatü selamlar getiriyoruz. Ve nereye kadar getiriyoruz onu? Evliyaullah'a getiriyoruz. Tasarrufu devam eden velilerin isimlerini sayıyoruz. Üstadımızı, hocamızı sayıyoruz. Salatu camia. Öyle çok uzun bir salatu selam değil ama diyelim ki kendi çetelemize salat-ı camiayı koyuyoruz. Kendi çetelemize mesela diyelim ki her gün için belirli miktarlarda salatu selam koyuyoruz ve bütün bunları yaparken Allah Resulüne olan aşk-ı muhabbetimizi ve aynı zamanda onun aline, onun ehli beytine olan aşkımızı, muhabbetimizi ziyadeleştirme dualarıyla o salatu selamları okuyoruz. Unutmayın, onların bizim salatu selamlarımıza ihtiyacı yok. Onların bizim salatu selamlarımıza ihtiyacı yok ama bizim onlarla rabıta kurmaya, onların şefaatlerine ihtiyacımız var. Bizim onların himmetlerine, onların şefaatlerine, onların yakınlıklarına, onlara yakın durmaya, onların arkasında saf bağlamaya ihtiyacımız var. Dolayısıyla ne yapıyoruz? İşte salatu selamlar getiriyoruz. Yeter mi? Çetelemize bunları da koyduk, orucu koyduk. Yetmiyor. Bir de ne yapacağız? Mesela ortak hatimler yapıp onlara hediye edeceğiz. Efendimizin Âli Beytine.
Hatimler yapacağız, hediye edeceğiz. Bunlar aslında bizim yolumuzun esası olan müsbet hareketin de bir tezahürü. Şimdi evet, Hazreti Hüseyin büyük bir gadrle öldürüldü. Ab-ı Revan ağladı, Muhib bir hanedan da ağlıyor ve ağlamaya devam ediyor. Ama unutmayın ki hani biz İbn-i Mülcemlerin elleri kurusun, Şimirlerin elleri kurusun, Yezidlerin elleri kurusun, Lü'lülerin elleri kurusun. Şimdi evet, elleri kurusun onların. Ama bizim itikadımızda tel'inin, yani birisine lanetlemenin bir sevabı yok. Ama duanın çok sevabı var. Dolayısıyla biz ne yapacağız? Birilerini, yani o dönemin zalimlerini lanetlemek yerine, yani nefret üzerine bir kimlik inşa etmek yerine muhabbet üzerine bir kimlik inşa edeceğiz. Ve asıl yapmamız gereken şey, belki bunu bile çetelemize koyabiliriz. Ehl-i Beyt'in faziletini anlatmak ve anlama çabası içerisinde olacağız. Her meselede biz ne yapıyoruz? Bakın virtler koyuyoruz çetelemize ama işin bir de tefekkür yönü var. O tefekkür yönünde de Ehl-i Beyt'in faziletini konuşacağız kendi aramızda. Ya da şunu da çetelemize ekleyebiliriz ya da hedef olarak belirleyebiliriz. Eğer tanıdığımız Aleviler varsa onları da davet edeceğiz sofralarımıza. Ehl-i Beyt muhabbetinde buluşacağız onlarla. Çünkü Aleviler de Şia'dan farklı olarak muhabbet üzerine kurarlar kendi kimliklerini, nefret üzerine kurmazlar. Onların gerçekten çok samimi bir muhabbetleri var Ehl-i Beyt'e karşı. Onlara da biz Ehl-i Beyt'ten deriz Alevilere, emanettirler bize ve onlar kendi kimliklerini Şia gibi nefret üzerine inşa etmezler. Muhabbet üzerine inşa ederler. Ne olur öyle olunca biz de sevgi üzerine bir kimlik inşa ediyoruz ya, Hazreti Hüseyin sevgisi, Hazreti Hasan sevgisi üzerine. Dolayısıyla onların faziletlerini konuşmak üzere bir mecliste, bir iftar sofrasında, aşure iftarında, Muharrem iftarında eğer varsa lütfen bunu yapın. Alevi komşularınız, Alevi dostlarınız, arkadaşlarınız varsa onlarla yeniden bir muhabbet tazeleyebilmek, onları sofralarınıza davet etmek için bunu bir fırsat olarak kollayın. Dolayısıyla bir diyalog vesilesi de olsun yaşadığımız şeyler.